Herkese merhaba. Önceden aldığımız akıllı saatimiz Honor marka. Honor marka bildiğiniz gibi Huawei üretiyor. Huawei ile beraber üretiyorlar daha doğrusu. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Üründen gayet memnunum. Çok güzel. Şarjı da iyi gidiyor. Kutusundan iki tane kordon çıkıyor. Bu silikon. Bir de deri görünümlü var bir tane de kahverengi. Yani bir müddet onunla kullandım. Bir müddet de bunlardır kullanıyorum. Gayet şık ve güzel duruyor elinde. Ürünümüz oldukça sağlamdır. Yani sesli görüşme de var. Telefon geldiğinde saatten konuşabiliyorsunuz, görüşebiliyorsunuz karşı tarafla. Yani sesi de gayet iyi, tatmin edici yani. Ondan sonra şöyle bir özelliği de var. Misal siz çok oturduğunuzda, hiç hareket etmediğinizde belli bir süre bildirim veriyor size. Bildirim yapıp hareket edin diyor. İşte ayağa kalkın, belli bir hareketler, pozisyonlar gösteriyor ekranda. Sabit kalmayın diyor yani. Böyle şeyleri de var. Diyelim koşuya çıktınız, yürüyüşe çıktınız ve açmadınız bunu. O kendi algılıyor. Siz koşu yaptınız mı, yürüyüş yaptığınız zaman kendisi otomatik algılayıp bilgi veriyor size. İşte diyelim koşu yaptığınızda bildirim yapıyor. Koşu yaptığınızda aktif edilsin mi diye bildirim yapıyor. Aktif ederseniz koşunuzu hesaplıyor, sayıyor ondan sonra. Yani camı da oldukça sağlam. Birkaç kere çarpmasına rağmen içine bir çizilme oldu, ne bir şey oldu. Gövdesi çelik bu arada.
Diğerleri gibi plastik gibi durmuyor yani metal. Kordonları şu şekilde rahat bir şekilde pimi var. Açıp değiştirebiliyorsunuz. Yani oldukça güzel. Almanızı tavsiye ederim. Ben alırken yaklaşık bin yüz elli T L'ye almıştım ben bunu. Bir ay önce aldım işte. İnternete bin iki yüz elli, bin üç yüz elli, bin beş yüz arası satılıyordu. En ucuzunu bulup bin yüz elli T L'ye almıştım bu ürünü. Bu bin yüz elli T L'yi fazlasıyla hak ediyor yani açıkça söylemek gerekirse. Çünkü bunların biliyorsunuz birçok modeli var, birçok serisi var bunların. Markası bilindik, bilinmedik markası bir sürü ürün var. Samsung'un da var, iPhone'un da var. Samsung'ların iPhone'un şöyle bir özelliği var yalnız. Şarjı bir gün gidiyor. Bir buçuk, iki gün gidiyor en fazla. Ben bunu test ettim, uzun süre test ettim. Gerek koşuda test ettim, gerek yürüyüşte test ettim, gerek olsun uyku takibi olarak test ettim. Yani bütün özelliklerini kullanırsanız ortalama bir hafta gidiyor şarjı. Ama akşamları kolunuzdan çıkarırsanız on gün rahat gidiyor yani şarjı. Ürünümüz bildiğiniz, bildiğiniz gibi Huawei'nin ürünüdür. Kendi uygulamasını kullanıyoruz zaten. Kendi uygulamasından tasarımları falan değiştirebiliyorsunuz. Kendi temaları var. Yani oldukça başarılı ürün. Sağlam, kendisi dediğimiz gibi sağlam bir ürün. Hani kolunuza taktığınızda da bayağı bir şık duruyor yani kolunuzda şöyle. Bu kırk altı milim olan modeli. Bir de bunun bir ufak modeli var. Yani ara-, araştırdığım kadarıyla onun şarjı biraz daha az gidiyormuş.
Şöyle inceliğini de görebilirsiniz. Oldukça ince bir üründür. Şurada iki tuşu var. Şu geri tuşu hem menüye girmek içindir hem de geri yapmak içindir. Buradan da fonksiyonları <clears throat> özür dilerim. Fonksiyonları atayabilirsiniz buraya. Zaten kısa olarak geçiyor bu. Şöyle girdiğinizde hemen gördüğünüz gibi bir sürü özellikleri vardır. Yani akıllı saat almayı düşünenler dediğim gibi bunu inceleyebilirler. Tavsiye ederim. Hem klasik hem spor olarak iki tane kordon olarak kullanabiliyorsunuz. Kahverengi taktığınız zaman biraz daha değişik duruyor. Siyah kordon biraz daha böyle spor duruyor. Şöyle göstereyim size. Bu arada harekete duyarlıdır. Kolunuzu çevirdiğinizde ekran yanar hemen. İsterseniz devamlı açık özelliği de var. Dediğim gibi ben bu ürünü almadan önce çok araştırdım. Çok marka, çok model baktım. Ama aralarında en çok hoşuma giden gerek görüntüsü olsun, gerek sağlamlığı olsun. En çok hoşuma giden ürün bu oldu. Ve bunu aldım. İyi ki de bunu almışım diyorum yani kendi kendime. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim yani. Dediğim gibi yani var. Farklı farklı bir sürü model marka var.
Kendi sitesinde on iki gün şarj ömrü biçmişler. Bir şarjda on iki gün gidiyor diye. Yani şöyle büyük ihtimalle bütün özelliklerini kıstığınız zaman gidiyordur diye düşünüyorum. Ancak ortalama on gün gidiyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Akşamları kolunuzdan çıkardığımızda on gün gidiyor. Ama yok ben kolumda dursun, uykumu da takip etsin derseniz bir hafta falan gidiyor şarjı. Yani o da oldukça iyidir yani bir hafta kötü bir zaman değil. Şöyle göstereyim kolda da nasıl durduğunu. İsterseniz uygulama üzerinden müzik atabiliyorsunuz. iki gigabayt hafızası var, dahili hafızası. Toplam dört gigabayt, iki gigabaytını saat kullanıyor. iki gigabayt da müzik için yapmışlar. Stres ölçümü falan var. Şöyle biraz hızlanalım bakalım. Kalp atışımız değişiyor mu? Evet, hemen gördüğünüz gibi seksen beş oldu. Dediğim gibi devamlı açık temaları da var. Ancak ben kullanmıyorum fazla şarj tüketiyor diye. Hem böyle daha iyi bence. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim yani. Ürün oldukça güzeldir. elli metreye kadar su geçirmemezlik özelliği var. Yani denemedim ben. Geçirip geçirmeyeceği tam bilmiyorum ama ancak dediğim gibi sitesinde elli metreye kadar su geçirmeme özelliği var. Verdiğim parayı fazlasıyla hak eden bir üründür. Tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.